Neden sadece ve sadece ikisi de bizim olan figürler arasında taraf tutmak zorundayız? Neden ikisini de iyi yönleriyle hatırlamak yetmiyor? Çünkü o zaman bölünmeyiz. O zaman geçmişi bize karşı silah olarak kullanamazlar. Örneğin neden Fatih'le Kazıklı Voyvoda'yı kıyaslamıyor bu kişilerde? İkisi de bizim değerimiz olan kişilerin doğru veya uydurma, eksikleri üzerinden kendi tarihimizin en azından bir kısmına düşman olmamızı istiyorlar. Bunlar sadece ve sadece gerçekleri savunan doğruluk neferleri midir sizce? Buraya kadar izleyenler için de son soruya evet diyen varsa size bir tavsiye. Tükettiğiniz oksijeni üretmek için çok çalışan bir ağaç var. Gidin ve o ağaçtan özür dileyin. Peki bu tipler kimdir, necidir ona bir bakalım. Bunlar genellikle içimizden biri veya sade vatandaş görünümlü casuslardır ve dikkatli takip edilmediği sürece tespit edilmeleri de önlem almak da zordur. Hırsıza yol göstermemek adına sözlerimi bu konuda burada kesiyorum ama şunu söyleyeyim. Sıkıntı yok, devam. Üçüncü ve en tehlikeli grup ise devlet içinde bir şekilde yükselene kadar ya da toplum üzerinde yüksek inandırıcılık veya nüfuza erişene kadar kendini gizleyen gruptur. Bunların esas görevi toplumun bir kısmını dışlayarak marjinalleştirmek, daha önce bahsettiğim iki casus türünün küçük ölçüde başarmaya çalıştıklarını kitlesel şekilde yapmaya yeltenmektir. Kimisi kendine göre bir Türklük, kimisi kendine göre bir Müslümanlık veya başka bir tanım yapıp geri kalanları aşağılayarak aforoz etmeye çalışır. Komik olan şey ise Orta Çağ'daki Engizisyon mahkemeleri bile bu tipler kadar yüksek sayıda insanı aforoz etmemiştir. Bunların peşinden giden kemik yalayıcıların her nedense büyük kısmının ezbere bildiği iki cümle kalıbı vardır. Birincisi, eğer şuysan böyle yaşayacaksın, değilsen sana ne? İkincisi, bu kadar köpek havladığına göre taşı doğru yere atmışız. Gördüğünüz gibi arkalarında hissettikleri güçten kaynaklanan kibirleri ve çiğlikleri